Ben de oynayayım. Yayınlar abim. Nacizane bir sorum var. eightborn ne durumda? eightborn'u Allah izin verirse duyuracağım yakından. Ee, yakında. Yani bir birlikte bir inceleyeceğiz. Son halini bütün ekibi toplayacağım. Ee, eightborn budur. Bu haldedir. Ee, bu şekilde açılacaktır gibi bir tanıtım yapacağım size. Ama böyle introlu introlu değil yani. Bayağı modu birlikte inceleyeceğiz. İki saat, bir saat. Fikirlerimi aktaracağım. Ondan sonra alacağım önlemleri anlatacağım. Ondan sonra başvuru tarihlerini duyuracağım. Allah izin verirse. Sonra da affedersiniz çükü yediğim an başlıyor. <laughs> Allah'ım. Çok garip şeyler olacak. Senin oyun ne durumda abi? O da iyi aslında. Ya onda da bir şey kalmadı. Halledeceğiz ya. Bu dönem hepsi bitecek inşallah. Şu an işten güçten koptum tabii. Yani eightborn hiç yavaşlamıyor. Ama Rygrad tarafı biraz yavaşladı. O da ben yokum. Şu bir haftadır iki haftadır işte psikolojim de bozuldu biraz. Taşınamadım ya bir türlü. Psikolojim bozuldu dedim böyle <laughs> diye değil de hani her şey bir belirsiz bir saçma sapan diye saldım bazı şeyleri. Sen bu masa işini ne yaptın? Vallahi